Çocuklar, sizlerle birlikte Poppy Playtime Chapter oynuyoruz ve başlayalım. Her zaman atarlar giriş, yani atarlar. Yani en başta giriş hediyeni koyacağım. Yani yakınlarda en başta giriş hediyeni koyacağım. Yani bütün adamlar var ya, en başta giriş şeyini koyuyorlar. Hani onu yakında koyacağım. Ya da bu videoyu çektikten sonra bir tane daha video çektikten sonra koyarım yani. Şimdi şöyle gidelim. Uzun zamandır da video çekmiyorum. 100 günden beri öyle video çekmiyorum ya. Telefonum bozuldu. Sabahtan beri bozuktu. Sonra da sabahtan beri video çekmiyorum. Hemen hemen işte Poppy Playtime Chapter 1'i çekmiştim. Yani hatırlıyorsunuz. Altınlar neden böyle? Abi.
Ne diyor?
Allah Allah. Allah be. Ne oluyor ya? Ödümü koparttın ya. Bu arada ödümü koparttım. Ben bir yere bakıyordum. Bir anda ne sandım ki canavar sandım ya. Canavar diye bir şey yoktur ama ben gerçek canavar sandım. Oğlum. Bir de telefonum doluyor da düz doluyor yani. Ben böyle nasıl oynayacağım lan? Abi çok yol. Abi. Abi. Hansımın. Abicim ne oldu? Hansımız. Oğlum donmuyor lan. Donsun şimdi ben ya. Abi ben böyle nasıl oynayacağım ya? Sadece düz oluyor atarla yani. Yani çevirsem dolmuyor yani. Hadi böyle doluyor.
Stuck in there for so long. I'd like to pay you back.
Bu video birazcık uzun olacak ama neyse. Şöyle. Oğlum. Benim ben.
Hey, I'm up here.
Abi Hansımış.
Through the fence.
Çıldıracağım ha. Bak. Hansımış. Abicim bir doluyor bir dolmuyor, bir doluyor bir dolmuyor. Bu nedir abi?
Listen, I'm going to need you to trust me.
Abicim gelip ne yapıyorsun lan? Ne yapıyorsun? Oyuncak bir çocuk yani Poppy. Allah Allah.
Kim düştü?
Oğlum ben senin
Tamam Mert hadi gel.
ben oğlum telefon düştü ya.
Hadi gel.
Telefon düştü ya. Neden böyle oldu ki? Oğlum.
Gel.
Hayır şu telefonun da yan camı kırık daha da. Oğlum.
Yatsana.
Şimdi ben de bu videoyu da
Lan burada çek, burada gel.
şimdi ne yarışımızı ya?
Yemek gelse yatağa. Şarjım çok az.
Böyle olmaz. Bak hemen olmuyor telefonda. Hele bazılarında oluyor ama bu telefonda bakmıyor. Yüzünden böyle yapacağız.
Priz nerede?
Abi.
Hı, hayatta kadar.
Abicim onu ben yapıp geliyorum abi. Buraya kadar yapmak istedim. Böyle olmuyor abi. Abicim şimdi ben hansmış. Bu da Mamilerle işte karşılaşacağız. Bakalım. Bu da Mommy Long Legs bizi yakalıyor. Hemen hemen. Dedim oğlum. Ya abi şimdi ben.
Sen Mert yanına. Dur oğlum çıkartma. Hayır şarjım çok az.
Hayır benim hala.
Ben
Ha şimdi.
erken.
Bahçe yere taksam. Abi burada da kelebek var ya. Kelebeklerden korkuyorum ben. Oğlum hani neden korkuyorsun, kelebekler bir şey yapmaz ki diyeceksiniz.
Allah'ım
Yani bazen bir ufacık ısırıyorlar ama yani acı yüzünden korkuyorum.
şeyler almaya Erkek arkadaşlarım
Oğlum burada var
özel şeyleri falan
Abi nereye taksam ki? Şöyle zorlayalım. Nereye taksam onu düşünüyorum.
gitmek bilmiyor.
Nereye taksam ya? Şuraya taksam. 2 dakika işi yapmam lazım. Bir şey altı takacağım.
Hayır, şarja takmıyorsun.
Hey,
Bak şarjı bitese kadar oyna. Oğlum Baran
biraz daha da olsun.
Hayır, ben şarjı bitese kadar oyna.
Ya.
Baran gibi konuşmaya başlamış. Yuhuyu falan kırarım. Senin ağzından kırarım. Baran şarj almaya zaten zor aldım.
Oğlum.
Bırak gel.
Yani şarjım dolmuyor ama on yani birazcık yeterli özünden. Azıcık. Olsun ama. Bunu da banyoda kalırız. Evet hadi açıl açıl.
The Game Station. I'm Stella, and we've got three super duper fun games to play. These little tests show us just how crazy strong and smart you are.
Hadi.
Follow Mommy Longlegs down the stairs, and we'll start by playing musical memory.
Hadi hadi.
See you in a bit.
İyi. Geçemiyorum. Nasıl geçemiyorum? Heh.
Tamam. Şarjım da 10 ya. Neyse ya. Devamından yarın gelir. Yani devamı yarın gelecek. Bunu şarjı dolunca yani birazcık 60 olsaya kadar ağzım dolunca iyi diyorsa gelecek arkadaşlar. Monza Bunny'de kalacağız arkadaşlar. Şunu al. Tamam. Ben hey ben video çekmeden attım ama şuraya attı. Şuraya attı lan karakter. Şuraya vallahi billahi attı. Ben yalan söylemiyorum. Şöyle bir bug buldum arkadaşlar, bakın. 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 Böyle bir bug buldum yani. Neden böyle bir bug yapmışlar onu bilmiyorum. Abi evet. Şunu da birkaç tane konuşturalım da bitsin.
I know when your birthday is. June 28th. Make a wish. Happy birthday! Oh, happy birthday! Oh, happy, happy birthday! Oh, happy birthday! Happy birthday to you! I know when your birthday June 28th.
Tamam. Burada adı. Evet. Atarla Gafu buraya geldi ya hani. Ben çünkü kişiye girdim ama çiçek var ya, çiçek değildi hemen. Hani ben video takladım da chapter 3 çıktı sandım ama chapter 3 değilmiş yani, chapter 2'ymiş. Yani bak şu kişi çeki, bak şu, bak buraya var ya, buraya ben he sandım. Chapter 3'ün gittiği yer sandım ama aslında chapter 2'siymiş yani. Var ya bu, bak buraya da gelmek gittim ya madem. Şunu açsam. Oha. Değil oraya kadar nasıl? Allah. Arkasına oraya gidiyordum ha.
Abi neyse, görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.